<laughs>
Hadi hadi Bahadır.
Şimdi nasıl?
Daha iyi. Lan Bahadır nasıl devam ediyor bu?
Sen kesin.
Tut bakayım.
Bu, bu altyapıda var ya oğlum.
Ama bu tuşa basmıyoruz ki. Bir dakika bir dakika. Be
Bak şimdi.
Baba ya bunu nasıl kullanıyoruz ya?
Şu anda çalıyor doğru mu? Bak bak dur.
Çalmıyor.
Kendi çalıyor. Ha, yapmadı.
Sen bak şimdi şu oluyor. Bak. Demin yaptığımızı yapamıyoruz ya. Gel otur da bir buradan çek. Videoyu karşıdan çek bizi de. Sen de çık. Şuraya çek oğlum, mal mısın Bahadır? <laughs> Şuraya çekmemiz lazım.
Dur dur ayarlayacağım ben. Bir şey değil mi lan?
Neydi ya bu? Barış Manço'da gibi geliyor.
Yok.
Dan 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 dan. Ay, bir tane bundan vardı bizim elimizde. Bunu kullanmasını çok beceremiyoruz. Ama alkış alkış atabiliyoruz.
Başka, dur başka, başka ne var?
Aa bir dakika bir dakika. Ne yaptın dur. Ya oğlum ya. Ben buradan şu Ezel müziği çalacağım da bir türlü düzgün piyanoya getiremedim şunu. Hala eko var. Nasıl kapanıyor eko? Finger record. Fat fingers da. Bunun eko yapmaması lazım. Bir de biraz daha siktin anasını vardı.
Burası mı?
Bak duyuyor musun? Eko yapıyor. Yapmasın onu. Ha yaptım lan. Dur bak şimdi. Dün şey çaldım ben iki, geçen gün. Dem baba hangimiz sevmedik çılgınlar gibi. Dur biraz ses ver şuna. Yok olmuyor baba. Neyse satılık piyano. Kuyruklu piyano. A- İhtiyacı olan alabilir. Lazım olan D M atsın. Kuyruklu piyano. A- Abi de yap.
Dur dur.
Darbukator Bilal ve saz ekibi.
Müzik şefiyim.
Orkestra şefi.
Lan ne biçim çalıyorsun onu?
Gel otur baba, biraz da seni çekeyim. YouTube'a koyarım. Otur. Biraz oyna ama kamerayı oyna.
Bir Fazıl iki benim bu piyasada.
Fazıl? Bizim Fazıl abi mi? Fazıl, Fazıl Hikmet. Baba şu Fazıl Say kaç paranın üstünde vardı?
Annene at bunu. Annene at da görsün çalışın.
Fazıl Say çalarken bir anda hanım aklıma gelmiştir, değiştiriyor müziği. <laughs> Şu düğüne, düğüne falan götürsene baba, çalarsın.
Ben bunu beste yapmak için kullandım çocuklar.
Be- bestelerinde kullandın öyle mi?
Beste yapmak için kullandım. Evet, sırf düğünlerdeki hoşuma gitmiyor değil ama o kalabalığa ben gelemem.
Hangi beste?
Biz sanat yapmak için varız.
Yaşa be baba.
Teşekkür ederim. Eşime atarsın.
Beton yetmez beton.
<laughs> Ve Bahadır yanına otur istersen. Bahadır da işi öğreniyor burada.
Yok Bahadır atma ama hanım at kesin. Atsana.
Baba onu kesemem, beş dakikalık video oldu.
Beş dakikalık video mu kestin?
İzletiriz evde.
Hadi bakalım. Beş.
Baştan çek.
Hep otur otur.
Gel Bahadır yapalım.
Hey.
Bahadır fazla yanaşma. <laughs>
Bahadır biraz hasta olabilir.
Daha kucağına şöyle şey.
<laughs> Şey çalsana baba. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin yok mu?
Repertuarımda yok canım. Bakayım şimdi bakalım. Vallahi
Hatıran yeteri çalabilir misin? Hatıran yeterin başını çalsan var ya.
çaldım ya. Çaldım.
Onu var ya çalsan baba sen daha başka bir şey çalmazsın. Bahadır kafanı çek de adam duyursun. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Hadi hadi. Ay vay dünya vay.
Senden bir hatıra, bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.
Şimdi gir piyanoyla. Zaten şarkıya aşina olanlar anlayacaktır ne çaldığımızı.
Ne o?
Müşteri geldi baba dur.
Ee,
Kendinize iyi bakın.